bir artı iki i'nin küpü çarpı bir eksi iki i işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? bir artı iki i'nin küpünde bir artı iki i'nin karesi kaldı. Bir tanesini yani bir artı iki i'yi ayırdık. Çarpı bir eksi iki i. Şimdi bir artı iki i'nin karesini alırken tam kare. Birincinin karesi bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört i. İkincinin karesi artı dört i kare oldu. Çarpı diğer ikilinin çarpımında da bir artılısı bir eksilisi, yani eşlenik ifade bunlar arkadaşlar. Birincinin karesi bir eksi ikincinin karesi dört i kare. Sol taraftaki paranteze baktığımızda i kare eksi birdi. Dolayısıyla burayı eksi dört yaptı. Eksi dört artı bir işlemin sonucu eksi üç artı dört i oldu. Diğer taraftan ne geldi ona bakalım. İ kare eksi birdi. Eksi ile eksi artı yaptı burayı, artı dört oldu. bir artı dört beş oldu. Ve beşi parantezin içine dağıttığımda eksi on beş artı yirmi i şeklinde sonucu buluyoruz. Şıklara baktığımızda da eksi on beş artı yirmi i E şıkkı doğru cevaptır diyoruz arkadaşlar. Köklerinden biri üç eksi dört i olan reel katsayılı denklem aşağıdakilerden hangisidir? İkinci derece denklemin kökleri karmaşık sayı ise şayet bunlar birbirinin eşleniydi. O halde köklerden bir tanesini üç eksi dört i dediysek diğer köke üç artı dört i deriz. Şimdi kökler toplamı ve kökler çarpımını bildiğimiz denklemi yazarken ne yapıyoruz arkadaşlar? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır. Kökler toplamına baktığımda x bir artı x ikiyi toplarken eksi artı dört i'ler birbirini götürür. T değeri altı gelir. Kökler çarpımına baktığımda eşlenik çarpım birincinin karesi dokuz eksi ikincinin karesi on altı i kare. İ kare eksi bir olduğu için burada değer nedir? yirmi beştir. O halde yerine yazarsak aradığımız denklem x kare eksi altı x artı yirmi beş eşittir sıfır olur. B şıkkı da doğru yanıt olur arkadaşlar. Z eşittir x artı y olmak üzere iki z eksi z'nin eşleniği eşittir beş artı i eksi i çarpı z olduğuna göre y nedir? Şimdi buradaki i çarpı z'yi eşitliğin karşı tarafına gönderirsek iki z eksi artı olarak geçti bu tarafa. İz e, eksi z'nin eşleniği o da eşittir beş artı i oldu. Z ortak parantezine alarak yazarsak ne olur arkadaşlar? Z parantezinde iki artı i oldu. Eksi z'nin eşleniği oldu. Karşı tarafta da beş artı i oldu. Şimdi burada z yerine x artı y'yi yazarsam x artı yi çarpı iki artı i Eksi eşleniği x eksi y i. O da neye eşit olacak arkadaşlar? Eşittir beş artı i dedim. Şuradaki çarpımı yaparsak iki x artı xi artı iki y i ve artı y i kare oldu. Ve eksi parantezin içine açarsam eksi x artı y i oldu. Eşitliğin karşı tarafı beş artı i oldu. Şimdi sol tarafı bir düzenleyelim. iki x var. İ kare eksi bir olduğu için eksi y var burada ve eksi x var. iki x eksi x x yaptı ve i kare eksi bir olduğu için eksi y demiştik reel kısım. Sanal kısma baktığımda da i olan ifadelere baktığımda iki y i, bir y i daha üç y i yaptı. Bir tane de xi var. O halde üç y artı x i oldu. Eşittir beş artı i. İki karmaşık sayının eşit olabilmesi için karşılıklı olarak reel ve sanal kısımlarının birbirine eşit olması gerekiyordu arkadaşlar. Buna göre x artı y değerinin beşe eşit olması gerekir. X artı üç y değerinin bire eşit olması gerekir. Bu eşitliği bulurken taraf tarafa çıkarma işlemi yaparsam, alt satırdan üst satırı çıkarırsam, x'ten x çıkarsa sadeleşir, gitti. üç y'den y çıkarsa iki y, birden beş çıkarsa eksi dört. Buradan y eşittir eksi iki doğru cevap olur arkadaşlar. A şıkkı doğru yanıttır deriz. Z eşittir üç artı i'nin karesi bölü dört eksi a i ve z'nin mutlak değeri iki olduğuna göre a'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi mutlak değeri aldığımda her iki tarafa mutlak değer işaretini koydum. Mutlak değeri bölüme dağıtabiliyordum. O halde z'nin mutlak değeri eşittir üç artı i'nin karesinin mutlak değeri bölü dört eksi a i'nin mutlak değeri yazdım. Ve bu kareyi de yine mutlak değerin dışına attığımda üç artı i'nin mutlak değerinin karesi bölü dört eksi a i'nin mutlak değeri oldu. Artık mutlak değer işlemini alırsak üçün karesi dokuz artı birin karesi bir, karekökü bunun nesidir? Karesi var bir de. Bölü dördün karesi on altı artı eksi a'nın karesi a kare, karekökü eşittir. İşlemin sonucu iki vermesi gerekiyormuş. Buradan baktığımızda pay kısmı kök on oldu. Kök onun karesini aldığımda on yaptı. Bölü payda kök içinde on altı artı a kare eşittir iki olacaksa sadeleştirdik. bire beş kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptığımda kök içinde, içinde a kare eksi on altının beşe eşit olması gerekti. Buradan her iki tarafın karesini alırsam A kare artı on altı eşittir yirmi beş olur. Daha sonra on altıyı eşitliğin karşı tarafına gönderirsem a kare eşittir dokuz olur. Buradan da a eşittir üçtür veya a eşittir eksi üçtür. Bizden istenen şey neydi arkadaşlar? A'nın alabileceği değerlerin çarpımı. üç ile eksi üç çarparsak cevap eksi dokuz olur. A şıkkı doğru yanıttır. bir eksi iki i artı z'nin eşleniği çarpı bir artı i eşittir z. Eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısının reel kısmı kaçtır? Z karmaşık sayısına x artı y i dersek z'nin eşleniğine x eksi y i yazabiliriz. O halde bir eksi iki i artı x eksi y i çarpı bir artı i eşittir x artı y i dedik. bir eksi i, iki i. Şu parantezi açarsak x çarpı bir artı x, x çarpı i, x i, eksi y i ile biri çarptık, eksi y i, eksi y i ile i'nin çarpımı eksi y i kare oldu. Karşı taraf x artı y i. Şimdi sol tarafı bir düzenleyelim. bir var, x var ve i kare eksi bir olduğu için eksi ile eksi artı yaptı, y var. O halde x artı y artı birdir reel kısım. Sanal kısma baktığımızda ise eksi iki i var, x i var ve y i var. O halde bunu da ben ne yapabilirim? X eksi y eksi iki i diyebilirim. Eşittir x artı y i oldu. Karşılıklı olarak reel kısmın reel kısmı, sanal kısmın sanal kısmı eşit olması gerekiyordu arkadaşlar. O halde x artı y artı bir eşit olmalıdır x'e. X eksi y eksi iki eşit olmalıdır y'ye. Şimdi bu eşitlikte birincide x'ler giderse y eşittir eksi bir gelir. Y yerine eksi bir yazarsam ikinci eşitlikte sol taraf eksi üç. Eksi üç karşı tarafa artı üç olarak geçecektir. Buradan da x değeri iki olacaktır. Bizden istenen şey z karmaşık sayısının reel kısmı kaçtır? Yani x kaçtır diyor. Dolayısıyla sorunun cevabı ikidir. E şıkkı doğru yanıttır arkadaşlar. Z eşittir üç artı i çarpı beş artı iki i'nin eksi ikinci kuvveti bölü bir artı üç i olduğuna göre z'nin çarpma işlemine göre tersinin mutlak değeri kaçtır? Hemen sorduğu ifadeyi düzenlersek mutlak değerin ya da modülün özellikleri gereği bunu z'nin mutlak değerinin eksi birinci kuvveti diyebilirim arkadaşlar. O halde z'nin mutlak değerini alırken de mutlak değer z eşittir pay kısmı üç artı i'nin mutlak değeri çarpı beş artı iki i'nin mutlak değerinin eksi ikinci kuvveti bölü bir artı üç i'nin mutlak değeri yazdım. Mutlak değerin çarpmaya, bölmeye ve kuvvet alma işlemine dağılma özelliği vardı arkadaşlar. Buna göre üç artı i'nin mutlak değeri üçün karesi dokuz artı birin karesi bir karekök çarpı beşin karesi yirmi beş artı ikinin karesi dört karekökü, bunun da eksi ikinci kuvveti bölü birin karesi bir artı üçün karesi dokuz karekök. Şimdi burada arkadaşlar kök onlar sadeleştirdiğimiz zaman geriye ne kalır? Kök yirmi dokuzun eksi ikinci kuvveti kalır. Bu da nedir? bir bölü kök yirmi dokuzun karesi olur. Buradan da kare ile karekök sadeleştirirsem bir bölü yirmi dokuz bulurum. Sorunun doğru yanıtı E şıkkıdır arkadaşlar. bir artı i'nin altmış sekizinci kuvveti bölü bir eksi i'nin elli ikinci kuvveti işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada bir artı i'nin altmış sekizinci kuvvetini bir artı i'nin karesinin otuz dördüncü kuvveti olarak yazdık. Bölü bir eksi i'nin elli ikinci kuvvetinde bir eksi i'nin karesinin yirmi altıncı kuvveti olarak yazdık. Üslü ifadelerdeki özelliklerimizi kullandık. bir artı i'nin karesi birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi, parantez otuz dördüncü kuvveti. Diğeri de nedir? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Bunun da yirmi altıncı kuvveti. İ kare eksi bir olduğu için eksi bir artı birler birbirini sadeleştirir. Dolayısıyla iki üzeri otuz dört çarpı i üzeri otuz dört pay kısmı oldu. Payda kısmına baktığımda eksi ikinin yirmi altıncı kuvveti çift kuvveti olduğu için iki üzeri yirmi altı diyebiliriz buna. Ve i üzeri yirmi altı dedim. Şimdi iki üzeri otuz dört, iki üzeri yirmi altı nedir? iki üzeri sekizdir sadeleşmiş hali. Buradaki sadeleşmiş hali de nedir arkadaşlar? İ üzeri sekizdir. sekiz dörde tam bölündüğü için bunun değeri birdir. Dolayısıyla sorunun cevabı iki üzeri sekizdir. iki üzeri sekiz de ne yapar arkadaşlar? iki yüz elli altı yapar. B şıkkı doğru cevaptır. Köşeleri A köşesi iki eksi i, B köşesi dört artı üç i ve C köşesi eksi iki eksi yedi i olan bir A B C üçgeninin A köşesine ait kenarortay uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Hemen kabaca bir üçgen çizelim arkadaşlar. A köşesi iki eksi i, B köşesinin koordinatları dört artı üç i, B köşesi dedik. C köşesi de eksi iki eksi yedi i. A köşesine ait kenarortay, yani A kenarına ait kenarortay demek istemiş burada. V A dedim buna. Kenarortayın uzunluğu kaç birimdir? Öncelikli olarak buradaki orta noktayı bulmam gerekir. dört ile eksi ikinin toplamı iki. Yarısı bir. üç i ile eksi yedi i'nin toplamı eksi dört i, yarısı iki i. Artık bunun uzunluğunu bulurken iki karmaşık sayı arasındaki uzaklık formülü iki eksi bir Karesi artı eksi i eksi iki i. Eksi eksi iki pardon. Dolayısıyla eksi ile eksi artı yaptı. bir eksi eksi ikiden şöyle artı ikiye döndürdük. Karesi. Bunun nedir? Karekökü. birin karesi artı yine birin karesinin karekökü. Bu da nedir arkadaşlar? Kök ikidir. Sorunun doğru yanıtı B şıkkıdır. Hatırlayın, iki karmaşık sayı arası uzaklık A eksi C'nin karesi artı B eksi D'nin karesinin kareköküydü. Z eşittir x artı y olmak üzere mutlak değer z küçük eşittir iki ve mutlak değer z eksi iki eksi iki i küçük eşittir mutlak değer z eşitsizliklerini sağlayan bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi mutlak değer z küçük eşittir iki. Bu nedir? X artı y'nin kareleri toplamının karekökü küçük eşittir iki. Her iki tarafın karesini aldığımda x kare artı y kare küçük eşittir ikinin karesi oldu. Dolayısıyla bu bize nereye çizelim? Uygun bir yer. Şurası fena değil. Yarıçapı iki olan, merkezi orijin olan bir çember ve bunun iç bölgesi yaptı. İlk eşitsizlik bunu söylüyor. Diğer eşitsizliğe baktığımda x artı y'yi yazdığımda x eksi iki reel kısmı karesi, y eksi iki sanal kısmı karesi, bunun karekökü eşittir mutlak değer z, pardon eşittir değil küçük eşittir. Mutlak değer z de neydi arkadaşlar? X kare artı y karenin kareköküydü. Eşitliğin her iki tarafın karekökünü attığımda ve şu parantezleri açtığımda x kare eksi dört x artı dört artı y kare eksi dört y artı dört küçük eşittir x kare artı y kare oldu. X kare ve y kareleri de atalım. Ve baktığımızda eksi dört x eksi dört y artı sekiz oldu. Bunu biz sekiz eksi dört x eksi dört y küçüktür eşittir sıfır dedim. Bütün katsayılar dörde bölünebildiği için sadeleştirdim. Küçük eşittir sıfır. Şimdi yarıçapı iki olan bu çemberi çizmiştik zaten. Bizden istediği şeye baktığımızda bunu bir doğru denklem olarak, yani eşitlik olarak algılarsak x yerine sıfır yazarsam y iki çıkar. Y yerine sıfır yazarsam x de iki çıkar. Yani bu x ve y eksenini ikide kesen bir doğru denklemidir. Bunun negatif olduğu küçüktür sıfır olduğu bölge. Ne yapıyordum arkadaşlar?
sıfır virgül sıfır noktasını yerine yazıyorum. sıfıra sıfır yerine yazdım. iki küçük eşittir sıfır çıktı. Yanlış bir eşitsizlik. Demek ki bu doğrunun orijinden olan tarafı değil de diğer tarafı taralı olması gerekir. Diğer tarafını taradığımda ve ilk yaptığım tarama işlemiyle kesişim kümesine baktığımda bana şuradaki parçayı veriyor. Buradaki parçanın alanını sormuş arkadaşlar. Alanı kaç birim karedir demiş. Burada ne vardır? Çeyrek daire diliminden buradaki dik üçgenin alanını çıkarmak. Yarıçapı iki olan dairenin alanı dört pi idi. Çeyrek dairenin alanı bir pi idi. Eksi dik üçgenin alanı iki çarpı iki dört, yarısı iki. Taralı bölgenin alanı pi bölü ikidir. Sorunun doğru yanıtı C şıkkıdır. Mutlak değer z küçük eşittir yedi olduğuna göre z eksi beş artı on iki ifadesinin en küçük değeri kaçtır? Mutlak değer z küçük eşittir yedide z eşittir x artı y için ifadeye baktığımda x kare artı y karenin karekökü küçük eşittir yedi oldu. Her iki tarafın karesini alırsam ne olur? X kare artı y kare küçük eşittir yedinin karesi olur. Bu merkezi orijin olan, yarıçapı yedi olan bir çember belirtir. Diğer ifadede de mutlak değerde z eksi beş eksi on iki i dedim. Bu da z karmaşık sayısı ile beş eksi on iki i karmaşık sayı arasındaki uzaklığı verir. Z sayısı buradaki eşitsizlikteki noktalar kümesidir arkadaşlar. Buna göre şöyle bir tane yarıçapı yedi olan çember çizdik. Z karmaşık sayıları bu çember üzerindeki ve içindeki noktalar kümesidir. beş eksi on iki sayısı beş ve eksi on iki. Bu karmaşık sayı da burasıdır diyorum. Şimdi burada bunun en küçük değeri kaçtır? Yani çember üzerindeki noktalardan bu karmaşık sayıya en yakın olan noktanın uzunluğunu sormuş. Bunun için de çemberin merkezinden geçecek şekilde bir doğru çizmemiz gerekiyordu. Burada bir özel üçgen var arkadaşlar. Dik kenarlardan biri beş, biri on iki olan özel üçgende hipotenüs on üç birimdir. Yani bu noktanın orijinal uzaklığı on üç birim. En yakın nokta da burası olduğuna göre yarıçap da yedidir dersek on üçten yediyi çıkarırsam ben şu aradaki en yakın noktanın uzaklığını bulmuş olurum. Dolayısıyla en küçük değeri kaçtır demişti. En küçük değeri altıdır deriz arkadaşlar. E şıkkı doğru cevaptır. En büyük değerini sorsaydın diyecektim. Şu noktadır en uzak nokta. on üçe yedi eklerdim, yirmi olurdu o da. Z eşittir x artı y'yi olmak üzere mutlak değer içinde z artı iki eşittir mutlak değer içinde z artı bir. Denklemini sağlayan z karmaşık sayıların düzlemdeki geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x artı y'yi yerine yazdığımda birinci mutlak değerde reel kısım x artı iki oldu. Sanal kısım Pardon, reel kısım x oldu. Sanal kısım y artı iki i oldu. Mutlak değeri. İkincisinde ise reel kısım x eksi bir oldu. Sanal kısımda y i oldu. Mutlak değerlerini aldığımda reel kısmın karesi artı sanal kısmın karesi yani y kare artı dört y artı dört toplamının karekökü eşittir. Reel kısmın karesi x kare eksi iki x artı bir, sanal kısmın karesi y kare toplamının karekökü. Karekökten kurtardık her iki tarafı ve eşit olan x kare y kareleri attık. Ne kaldı geriye? dört y artı dört eşittir eksi iki x artı bir. Sağ taraftakileri sol tarafa geçirirsem dört y artı iki x bir de buraya eksi olarak geldi. Artı üç eşittir sıfır. iki x artı dört y artı üç eşittir sıfır. C şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar. iki artı iki sayısının orijin etrafında pozitif yönde iki yüz seksen beş derece döndürülmesiyle elde edilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki artı iki i birinci bölgede bir karmaşık sayı. iki, sanal kısmı da iki. Z burasıdır dedim. Bu. Şimdi baktığımda burası kırk beş derece. iki yüz seksen beş derece döndürülmesi diyor. Pozitif yönde iki yüz seksen beş derece döndürmek için baktığımda şurası kırk beşti zaten, kırk beş, kırk beş, doksandan. Buradan kırk beş çıkarırsam ne olur arkadaşlar? iki yüz kırk olur. Şu nokta itibariyle, bu doğrultu itibariyle iki yüz kırk derece döndürmem demek buraya kadar yüz seksendi. Bu noktadan sonra altmış derece daha gelmesi demektir. O halde şurada altmış derecelik bir açı yaratmış olmalıyız. Ve baktığımızda bu iki, iki, iki kök iki idi uzunluğu. O halde iki kök iki olacak. Dolayısıyla aradığımız karmaşık sayı nedir? Mutlak değeri iki kök iki olan ve otuz derecelik x ekseniyle y ekseniyle altmış derecelik açı yapan bir kar-, karmaşık sayı arıyorum. Bunun reel ve sanal kısımlarına baktığımda şu şekilde dik üçgenler yarattık. otuz, doksan. doksanın karşısı iki kök iki ise otuzun karşısı bir kök ikidir. Şu uzunluk bir kök iki olacaksa bunun sanal kısmı eksi kök ikidir negatif bölgede. O halde sanal kısmı eksi kök iki olanlara baktığımda tek bir şıkta doğru cevap var. Diğerlerini eleyebiliriz. Doğru yanıt C'dir diyebiliriz. Reel kısma bakalım isterseniz bir de. otuzun karşısı doksanın karşısı. doksanın karşısı iki kök iki ise otuzun karşısı kök iki idi. altmışın karşısı da bunun kök üç katıydı. Kök ikiyi kök üçe çarparsam kök altı verir. O halde burası kök altıdır. Reel kısmında kök altı idi ki zaten biz doğru cevabı sadece sanal kısma bakarak bulmuştuk.
Şekilde Z bir ve Z iki karmaşık sayıların uzunlukları arasındaki açının yüz yirmi derece olduğu verilmiş. Mutlak değerce Z bir dokuza, Z iki de altıya eşitmiş. Z iki bölü Z bir aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Z iki, R'si altı. Buradaki açıyı bilmediğim için alfa dedim. R altı, cis, teta'ya baktığımda, yani argümentine baktığımda yüz yirmi artı alfa oldu. Z bir karmaşık sayısına baktığımda ne diyebilirim? R'si dokuzdur. Cis, argümenti alfa. Şimdi karmaşık sayılarda bölme yaparken ne yapıyorduk? R'ler arasında bölme işlemini yapıyordum ki üç ile sadeleştirirsem iki bölü üç olur. Şuraya iki bölü üç dedim. Çarpı açılar arasında da çıkarma işlemi yapıyordum. yüz yirmi artı alfadan alfa çıkarırsam yüz yirmi olur. Yani cis yüz yirmi. O halde iki bölü üç çarpı kosinüs yüz yirmi. yüz yirmi derecenin kosinüsü arkadaşlar. Şöyle yüz yirmi derecelik bir açı çizdiniz. Burası altmış derecedir. Dolayısıyla burası birdi. altmışın karşısı ne olacak? Kök üç bölü iki. otuzun karşısı da bir bölü iki olacak. O halde eksi bir bölü ikidir. Artı sinüste ne dedik? Kök üç bölü iki i. iki bölü üçü parantezin içine dağıtırsam ne olur? İkiler sadeleşir. Eksi bir bölü üç olur. Yine ikiler sadeleşir. Kök üç bölü üç olur. Artı kök üç bölü üç i. Baktığımızda seçeneklere B şıkkını doğru yanıt olarak görürüz. Z eşittir eksi bir artı kök üç i olduğuna göre z üzeri yedi karmaşık sayısının esas argümenti kaç radyandır? Şimdi öncelikli olarak bunu kutupsal biçime çevirelim. R'ye baktığımızda eksi birin karesi bir artı kök üçün karesi üç, topladık, karekökünü aldık iki. R'si ikiymiş. Eksi bir bölü iki reel kısım bölü R kosinüs değerini veriyordu bize. Kosinüs teta ve kök üç bölü iki de sinüs teta değerini veriyor. Kosinüsü eksi bir bölü iki olan, sinüsü kök üç bölü iki olan açı kaç derecedir arkadaşlar? yüz yirmi derecedir. Baktığımızda burası eksi bir bölü iki olacak. Burası da kök üç bölü iki olacak. Dolayısıyla yarıçapı bir birim olduğu için birim çemberi düşündüğünüzde burası otuz derecedir. Burası altmış derecedir. Burası da yüz yirmi derecedir. Demek ki bu açının yüz yirmi derece olduğunu söylediğimize göre bunu pi cinsinden söylersek ne yaparız? iki pi bölü üçtür diyebiliriz argümentine bu karmaşık sayının. O halde karmaşık sayımız iki cis iki pi bölü üç oldu. Bu neye eşittir? Z'ye eşittir. Bize z üzeri yedinin esas argümentini sormuş arkadaşlar. Her iki tarafın yedinci kuvvetini alırsam iki üzeri yedi.
Cis yedi çarpı iki pi on dört pi bölü üç, o da eşittir z üzeri yediye. Artık esas argümenti bulurken on dört pi bölü üçün esas ölçüsüne bakmam gerekir. on dört bölü altı dedik. iki kere vardır. on iki, iki. iki kalandı pi bölü eski paydam nedir? üçtür. iki pi bölü üç sorunun doğru yanıtıdır. D şıkkı doğru cevaptır o halde. Z eşittir bir artı kosinüs teta eksi i sinüs teta. Karmaşık sayısının modülünün uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar eksi, bu eksi işaretinin artı olması gerekir. Yani e, karmaşık sayının kutupsal gösterimi r çarpı kosinüs teta artı i sinüs teta idi. Dolayısıyla bu eksi içeriye attığımda, artıya çevirdiğimde burayı i sinüs eksi teta oldu. Kosinüs teta ile kosinüs eksi teta aynı şeydi. Dolayısıyla kosinüs teta yerine kosinüs eksi teta yazabilirim. Artı bir. Şimdi burada birden kurtulmam gerekir. Birden kurtulabilmek için ne yapmalıyım? Birden kurtulabilmek için burada yarım açı formülünü uygulamalıyım. Kosinüs teta yerine bir dedim. Eksi birli olan yarım açı formülü, yani artı iki kosinüs kare eksi teta bölü iki eksi bir. Diğerinde de yarım açıyı yazdığımda artı i çarpı iki çarpı sinüs eksi teta bölü iki çarpı kosinüs eksi teta bölü iki oldu. Buradan ne olur arkadaşlar? Eksi artı bir birbirinin bir eksi artı birler birbirini götürür. Evet. Daha sonra baktığımda iki ve kosinüs eksi teta bölü iki ortak parantezine alırsam eksi teta bölü iki parantezinde burada kosinüs eksi teta bölü iki oldu. Artı i sinüs eksi teta bölü iki oldu. Bizim aradığımız r değeri zaten burasıdır. Ve demin söylediğimiz gibi kosinüs eksi alfa kosinüs alfaya eşit olduğu için biz bunu iki kosinüs teta bölü ikidir diyebiliriz. Dolayısıyla sorunun doğru yanıtı A şıkkı olur.